Şimdi tabii merakımı mucip oldu. Bugün alana gelen ne kadar diye sordum. Resmi rakamı aldım. Resmi rakam şu an itibariyle alana giriş elli beş bin. C H P yirmi yedi bin. Akşener beş bin beş yüz. H D P bin yedi yüz. Bu neyin işaretini veriyor? Ve tabii Cumhur İttifakı ayrıca bir katılımı var. Dolayısıyla pazar günü inşallah sandıklar farklı olarak patlayacak. Hazırız değil mi her şeye? Detaya girsek saatler, günler sürecek. Tüm bu işleri yirmi bir yıla sığdırdık. Elbette diğer seksen vilayetimize hizmet ederken Aydın'ı da ihmal etmedik. Aydın'a ne kadar kamu yatırımı yaptık biliyor musunuz? Bak biz neyiz? Toplamda yetmiş dokuz milyar lira kamu yatırımı yaptık Aydın'a. Eğitimde, gençlik ve sporda, sosyal yardımlarda, sağlıkta çok ciddi adımlar attık. Toplamda dokuz yüz elli yataklı Aydın Şehir Hastanemizi yaptık mı? Nasıl, beğendiniz mi? Güzel mi? Biz buyuz. Biz Bay Bay Kemal'in S S K'nın başında olduğu o rezilliği, o rezaleti biz milletimize layık göremeyiz. Çünkü biz şöyle bakıyoruz. Kanuni ne diyor? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Onun için de şehir hastanelerimizde biz milletimize layık olan bu güzel hastaneleri yaptık. Dokuz sağlık tesisinin inşası devam ediyor. TOKİ vasıtasıyla bin sekiz yüz on konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. bin iki yüz altmış yedi konutun sahip, yapımı devam ediyor. Şimdi de ilk evimle üç bin üç yüz yirmi yeni konutu, ilk arsamla yedi bin altyapısı hazır arsayı sizlerin hizmetine vereceğiz. Aydın'daki dört millet bahçemizden ikisinin açılışını yaptık. Diğerleriyle ilgili çalışmalar sürüyor. Ulaştırmada yüz on dört kilometreden devraldığımız Aydın'ın bölünmüş yol uzunluğunu toplamda üç yüz seksen bir kilometreye çıkardık. İzmir Aydın otoyolunu, Aydın çevre yolunu tamamlayarak trafiğe açtık.
Aydın, Denizli, Antalya otoyolunu seneye tamamlıyoruz. Didim Yat Limanı'nı tamamladık. Mevcutların yanı sıra Aydın'a dört baraj daha inşa ediyoruz. Sulama projeleriyle Aydın'da beş yüz elli beş bin dekar zirai araziyi sulamaya açtık. Yapımı süren on bir sulama tesisiyle iki yüz elli bir bin dekar araziyi da sulamaya açacağız. Aydınlı çiftçilerimize son yirmi bir yılda toplam yedi milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Şehrimize bir teknopark, dokuz araştırma geliştirme merkezi ve üç tasarım merkezi kurduk. Aydın, Çine, Efeler, Germencik, İncirliova, Koçarlı, Köşk, Kuşadası, Kuyucak, Nazilli, Söke, Sultanhisar ve Yeni Pazar'a doğalgaz arzını sağladık. Önümüzdeki dönemde Didim'e de doğalgaz arzı sağlamayı planladık. İnşallah şehrimizi hak ettiği seviyeye getirene kadar durmayacağız ama bunu sizlerle beraber yapacağız. Asırlık hizmetleri sizlerin istifadesine sunarken hep milletimizin gücüne güvendik. Başkaları yapıyorsa biz niye yapmayalım? Başkaları üretebiliyorsa biz neden üretmiyoruz dedik. Başkaları buluyorsa biz neden bulamayalım dedik. Ülkemizin kaynaklarını ve potansiyelini en verimli, en güzel şekilde kullanmaya çalıştık. Karadeniz doğalgazını çıkardık mı? İlk ay ücretsiz dedik mi? Bu Bay Bay Kemal'in sözlerine benzemez ha. İHA ve SİHA'larımızla savaş sanayine girdik mi? T C G Anadolu uçak gemimizi silahlı kuvvetlere verdik mi? Yüz binler ziyaret etti. Yaparsa, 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 işte bu aralar İzmir'deydi biliyorsunuz. Şu anda İzmir'de. Ziyaret edenler olduğumu bilmiyorum. Şu anda tarımsal hasılada Avrupa'da birinciyiz. Geçen sene dünyada en çok turist çeken üç ülkeden biri olduk. Ve İHA'larımız, SİHA'larımız, akıncılarımız ve Kızıl Elmamız dünyanın hayranlık duyduğu uçaklarımız.
Akkuyu santralini yaptık. İlk üniteyi açtık. Türkiye'nin otomobili TOGG ile elektrikli araç teknolojisinde yerimizi aldık. Hayranlar. Çok seviyorlar. Ve Mavi Vatan'daki çıkarlarımızla birlikte karada da TOGG'la evet şu anda farklı sükse yapıyoruz. Milli muharip uçağımız Kaan'la çok farklı bir seviyeye geliyoruz. Karadeniz gazımızla enerjide dışa bağımlılığımızı azaltıyoruz. Bitmedi. Gabar petrolüyle milyarlarca dolarımızın cebimizde kalmasını sağladık. Muhalefetin yok dediği, fasafiso dediği doğalgazımızı geçen ay itibariyle Filyos'taki tesislerimize getirdik. Bu sevinci milletimizle paylaşmak için bir aylık gazı ücretsiz yaptık. Önümüzdeki bir yıl boyunca da yirmi beş metreküplük gazı faturadan ne yapıyoruz? Düşüyoruz. Öğrenci kardeşlerimiz, ev hanımlarımız, gençlerimiz ısınma yeme yemek için kullanacakları gaz miktarına para vermeyecek. Bir yıl boyunca Aydın'daki tüm mutfaklarda tencereler milli gazımızla kaynayacak. Karadeniz gazımızın bir kez daha şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Gabar'da keşfettiğimiz günlük yüz bin varil üretim kapasiteli petrolü de ekonomimize kazandırıyoruz. Bu şekilde bütçemize kalacak yüz milyar dolarlık kaynağı yatırım olarak, istihdam olarak, sosyal destek olarak milletimizin istifadesine sunacağız ve kuracağımız Aile ve Gençlik Bankası'yla hem toplumun temel taşı aileye hem de gençlerimize bunu finans olarak tahsis edeceğiz. Şimdi buradan ev hanımlarımızı da emekli edeceğiz. Yani ben size aynı zamanda kaynak söylüyorum, kaynak. Bay Bay Kemal'in palavraları gibi değil. Kaynak. Şimdi hazır mıyız? Öyle bir haykıralım ki Adana duysun. Tamam. Muğla duysun. Denizli duysun.
Büyük bir coşkuyla. Bu Kandil'deki teröristlere benzemez. Kandil'deki terörist ne diyor? Bay Bay Kemal'le yandaş ya, yoldaş ya. Kandil'deki teröristlerin Diyarbakır annelerinin gözyaşına neden olan bu imansız, kitapsız, Kur'ansız, ezansız bunlara benim Kürt kardeşlerim artık dur demesi lazım. Öyle mi? Onun için çok çalışacağız. Çok gayret edeceğiz. Ve onları arkasına alıyor Bay Bay Kemal. Onlarla yol yürüyor. Hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz. Şarkılarımız kim durabilir milleti? Duymayan.